Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o korona dönemlerinden meşhur Lupo'yu deneyeceğiz. Bu sefer Antep fıstıklısı çıkmış arkadaşlar. Sınırlı sayıda Limited Edition yazıyor. Yeni, bisküvi değil kek arkadaşlar. Şölen markasına ait yanlış hatırlamıyorsam. Enerji besinler şöyle. Şölen de Gaziantep'te yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Şölen ve Gaziantep Şehitkamil'de. Doğru. Sarımtırak bir yeşil renkte. Bakalım tadına. Normalden daha küçük arkadaşlar burada. Garip geldi ama kötü değil, güzel. Hani böyle Red Velvet tarzı bir kıvamı var. Beğendim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.